Mevlid Kandili, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı şereflendirdiği doğum yıl dönümü. Peygamber Efendimiz'i anmaktan amacımız onu anlamak, onun getirdiği ilahi mesajı doğru okuyup hayatımıza uygulamaktır. Bu vesileyle Mevlid Kandili münasebetiyle cemaatimizin, insanımızın Peygamber Efendimizin hayatını anlatan bir siyer kitabını, çeşitli kitaplar bu konuda yazılmış, aile fertlerine, özellikle çocuklara okutmaları son derece anlamlıdır. Yani anmaktan maksadımız anlamaksa en azından bir siyer kitabını çocuklarımıza bu mübarek gece münasebetiyle, Mevlid Kandili münasebetiyle Peygamber Efendimizin doğum hediyesi bence, yıl dönümü, doğum yıl dönümü hediyesi, onu anlatan bir kitabı çocuklarımıza hediye etmek ve onların okumalarını sağlamaktır. Benim bu kandilde, bu mübarek Mevlid kandilindeki mesajım bu olacaktır. Yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğum hediyesi bir siyer kitabı olmalı. Yani onu anlatan, güzel anlatan bir kitap çocuklarımıza, yakınlarımıza, dostlarımıza, sevdiklerimize hediye edelim. Onlar da mutlaka okusunlar. Bu vesileyle bütün alem-i İslam'ın, özellikle Şırnaklı kardeşlerimizin mübarek Mevlid kandillerini tebrik ediyorum. Cenab-ı Peygamber'in sevgisine, şefaatine nail olmamızını Cenab-ı Hak'tan da temenni ediyorum.